Arkadaşlar merhabalar. Ee, şimdi sizlere e, Roblox oyunundaki arkadaş eklemeyi göstereceğiz. Evet, şu anda Roblox'umuzun ana sayfasındayız. Ee, Add Friends diye gördüğümüz kısımdan evet tıklıyoruz. Add Friends'e gidiyoruz. İnternetimizin hızına göre arayüzler yükleniyor ve en üst sağ köşede bir büyütecimiz var. Büyütecimize geliyoruz. Oraya arkadaşımızın ismini yazıyoruz. Evet, Deniz diye yazıyoruz. Tabii çeşitli burumuz oyundaki ismini yazıyoruz. Ee, evet, arıyor. Player result for Deniz diyor. Arama yapıyoruz diyor. Buradan arkadaşımızın ismine bakıyoruz. Şu anda e, rastgele bir isim yazdık. Deniz Follow diye. Evet, en üstteki Deniz Crafter sıfır dört on yedinin devamında olan artılı yere tıklıyoruz ve arkadaş isteğini gönderiyoruz. Tanıdığımız arkadaşlarımız olduğunda bu e, oyundaki isimlerini bildiğimiz zaman onlardan aratma yapıyoruz ve çıkıyoruz. E, arkadaşımız gördüğünde orası e, yeşil hale gelecek. Şu anda beklemede. Arkadaş ekleme bu şekilde. Teşekkür ediyoruz. Hatta ben de şu anda Escape bana bir arkadaşlık göndermiş. Milaş Kalin. Bakalım. E, oldukça fazla var. Evet, bunları accept yaptığında kabul et diyoruz bana gelenleri. Aynı sekmeden görüyoruz. Teşekkürler. Siz iyi eğlenceler.